Duygularımla selamlıyor. Büyüklük bakımından Avrupa'nın ilk 10'u arasında yer alan Efes Kongre Merkezimizin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. 140 milyon liralık bir yatırımla hayata geçirilen bu kongre merkezinin ülkemize kazandırılmasında emeği geçen 3 bakanımızı az önce de dinlediniz, izlediniz. Aynı zamanda kamu kuruluşlarımızın yöneticilerini, özel sektör mensuplarımızı, başta tabii TÜRSAB olmak üzere kendilerini kutluyorum, kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Tabii bu kongre merkezi konusunu aslında 2005 yılında konuştuk. Tabii sene 2005, 2008. Bu tabii Türkiye'nin yükselen hızına ayak uyduramıyor. Biz isterdik ki burası 4 yıl önce bitsin. Çünkü TÜRSAB'da maşallah para bol. Biz tabii yeri de verdik, parayı da verdik. Yani bunları da bir kenara koymayalım. Ve bütün bunlara rağmen tabii bugün böyle bir kongre merkezinde olmak bizler için bir iftihar vesilesi. Gönlüm ister ki böyle bir kongre merkezi İzmir'de olsun. Maalesef şu anda İzmir'de böyle bir kongre merkezi yok. İşte bugün uluslararası bir toplantı yaptık ve bu uluslararası toplantıyı ki 3500 civarında katılımı olan 5. İktisat Kongresi'ni yaptık. Tabii değişik salonlardan izlendi ancak en büyük salonu 600 kişilik. Şimdi bu il İzmir ili. Yani herhalde burada da yine büyük bir salonu yapmak veya kongre merkezini yapmak yine bizim iktidarımıza nasip olacak. Yerel yönetimlerin böyle bir niyeti yok. Öyle anlaşılıyor.
Ama lafa geldiği zaman da kül bırakmıyorlar tabii, o da var. Yani hani turizmi çok seviyorsunuz, işte kültürü çok seviyorsunuz. Yapın ya, turizm adına, kültür adına bir şeyler siz de yapın ya. Yok. Ne varsa yine bakıyorsunuz merkezi yönetimden gelecek. Şimdi az önce değerli bakanım bir şey söyledi. Pardon, Sayın Ulusoy bir şey söyledi. Yani tren hattının Selçuk'a kadar uzatılması noktasında şu anda zaten Torbalı'ya kadar İzban gelmiş vaziyette. Az önce bakanımdan bilgisini de aldım. Şu anda da Torbalı'dan buraya kadar olan kısım yapılıyor. O da inşallah bitirilecek. Selçuk'a uzanmış olacak. Tabii biz turizmin Türkiye için önemini biliyoruz. Bu önemi bildiğimiz için turizme ciddi destekler verdik, önünü açtık. Geçtiğimiz 11 yılda bu alanda yaptığımız yatırımlar ve diğer çalışmalarımızla sektörün 3 kat büyümesini sağlayarak turizm konusuna verdiğimiz önemi açıkça gösterdiğimize inanıyorum. Biliyorsunuz 2023 hedeflerimiz arasında ne var? 50 milyon turist ve 50 milyon dolar turizm geliri var. İnşallah. Son 11 yılda önümüzdeki dönemde de turizmcilerimizle sıkı bir işbirliği içinde bu hedefimize ulaşacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Ben şüphe duymuyorum. Gayretleriniz ve katkılarınız için şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Tabii biz iktidara gelirken muhalefet bizimle ilgili şunu söylüyordu. Bunlar iktidar olursa turizm çöker. Ve değerli arkadaşlar, hiç unutmuyorum. Daha başbakanlığı ilk aldığım anlardı. İlk attığım adım Antalya Havalimanı'ndan Belek istikametine köylerin içinden gidiyordum. Lüks oteller, muhteşem oteller ama Belek'e gidiş köylerin içinden. Bir ucube. Böyle ilkel bir gidiş. Bu yakışır mı ya? Siz bu lüks otellere buralardan giderseniz bu turist buraya bir daha gelir mi? Gelmez. Ve ben hemen oradaki otellerin sahipleriyle bir toplantı yaptım.
Ve arkadaşlar dedim, burada imece usulü yapacağız. İşbirliği yapacağız. Biz de katkıda bulunacağız ama siz de buraya bir şeyler vereceksiniz. Buraya bu kadar yatırımları yaptınız. Hani yolunuz? Yok. Gelin siz de destek verin. Bak biz bir enkaz devraldık. Biz de sizlere gerekli desteği verelim. Hemen ben valime talimatı veriyorum. Parayı çıkarıyorum ve süratle biz Antalya Havalimanı'yla Belek arasındaki yolu yapacağız. Ve o zamanlar Antalya Havalimanı bir defa turistlerin ihtiyacına da cevap vermiyor. Oraya girip çıkan adeta hamama girip çıkmış gibi oluyordu. Sırada bekleyenler vesaire berbat, felaket. Ve biz dedik buraya ikinci terminali de yapacağız. Ve diğer pisti de yapacağız. Ve buraya ulaşımı rahatlatacağız. Biz sözümüzde durduk. Önce Belek yolunu yaptık. Arkadan ikinci terminal binasını ve pisti de yaptık. Ayrıca Kemer istikametindeki yolda arabaların yan yana geçmesi mümkün değildi. O yolu da bölünmüş yol haline getirdik. Biz buyuz ya. Biz buyuz. Şimdi geliyorum Aydın'a. Aydın, daha başbakan değildim. Genel başkandım. Başbakanımız Cumhurbaşkanımızdı. Aydın'a geldim. Sizlere burada bir söz verdim. Dedim ki başbakanımızdan rica edeceğim. Ve Aydın Denizli arası yol bir felaketti. Ve özellikle büyük kamyonlar, tırlar buralardan İzmir limanına adeta inemiyordu. Ve dedim ki ilk işimiz bu 125 kilometrelik yolu biz süratle yapacağız. Tarih verdim ve bu tarihte bitirdik. Bitmedi. Aydın dedi ki bize çevre yol. Öyle mi Binali Bey? Ve dedik ki biz çevre yolunuzu da yapacağız. Yaptık mı? Onu da yaptık, geldim açılışını yaptım. Aynı şekilde değerli kardeşlerim, eğitim kurumlarından sağlık kurumlarına kadar bütün bu adımları da attık. Şu Kuşadası limanını düşünün. Şu Kuşadası limanı sinek avlıyordu, sinek. Öyle mi?
Biz özelleştirmeden burayı vereceğiz dediğimizde bize söylenmedik laf kalmadı. Ne oldu? Özelleştirdik. Şu anda adeta havaalanı terminal binası gibi ve Türkiye'nin en büyük kruvazör limanı. Tıklım tıklım doluyor mu? Turistler geliyor mu? Bu adımları atan iktidar bizim iktidarımız. Bunu da yaptık. Ama ben tabii burada şimdi diyorum ki marifet iltifata tabidir. İltifatı olmayan marifet zayidir. Bunları da beklemek bizim hakkımız. Aksi takdirde değerli kardeşlerim o Belek yolunun ilk hali gibi olur. Biz öyle olmasını istemiyoruz. Ve işte şu anda her ne kadar 8 yılda da bitmiş olsa, doğrusu Efes Kongre Merkezi konumu ve işlevleriyle gerçekten de bunu iftiharla söylüyorum, tarihle bugünü birleştiren şimdi önemli bir eser oldu. Geçmişte dünyanın en önemli bilim, kültür ve sanat merkezlerinden biri olan bu bölgemiz açılışını yaptığımız kongre merkeziyle binlerce yıl sonra aynı misyonu yeniden üstlenmeye talip olduğunu gösterdi. Güçlü altyapısıyla en önemli turizm bölgelerimiz arasında yer alan Kuşadası'nın Efes Kongre Merkezi sayesinde yeni mecraları da kucaklayarak daha iddialı bir şekilde yoluna devam edeceğine inanıyorum. Zira bundan sonraki süreçte belki de uluslararası kongreler noktasında İzmir çekim alanı olmaktan Aydın'a doğru kayacak, Kuşadası'na kayacak ve ister istemez tabii İzmir'de bu adımı atacaktır, atmak durumundadır. İzmir için bu çok önemli. Konumu, yakın çevresinde sahip olduğu ulaşım ve konaklama imkanları ile bu kongre merkezinin ülkemize, turizm sektörüne büyük ölçekli toplantı organizasyonu ihtiyacı duyan her kuruluşa önemli katkılar sağlayacağını biliyorum. Zira artık Türkiye bir kongreler ülkesi olmuştur. Bakın İstanbul'da iki tane 3500 kişilik kongre merkezimiz var. İnanır mısınız? Artık ihtiyaca cevap vermiyor. Çok enteresandır. İhtiyaca cevap vermiyor. Ve şimdi yenilerinin arayışı içerisindeyiz. Şu anda İstanbul'un otelleri ihtiyaca cevap vermiyor. Ortalama doluluk oranı %85 buralarda. Ve fiyatlar İstanbul'da şu anda uçtu.
Bir ara biliyorsunuz 85 dolarlara falan düşmüştü. Şimdi odalar maşallah, benim bir komşu otel var da orada bakıyorum artık 7.000'den falan bahsediyor. Ya bu çok insaf dışı değil mi dedim. Lüks hizmet veriyoruz dedi. Ve gidiyor dedi. Ben de iftihar duydum. Demek ki marifet iltifata tabi. Neresi olduğunu anladınız, biliyorsunuz. Demek oluyor. Halen yılda 1,5 milyon kişinin ziyaret ettiği Efes'in de cazibesi bu kongre merkezi ile çok daha artacak, çok daha yaygınlaşacaktır. Bu tesis aynı zamanda elimizdeki imkanları nasıl çok daha iyi, çok daha verimli kullanabileceğimiz konusunda da önemli bir örnektir. Sevgili vatandaşlarım, değerli kardeşlerim, biliyorsunuz Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği konusunda samimi bir gayreti var. Türkiye'nin bu talebi tek taraflı bir çıkar elde etme amacı aslında gütmüyor. Biz her zaman ve her konuda olduğu gibi bu konuda da dostlarımızla birlikte kazanmak, onlarla birlikte yükselmek istiyoruz. Bizim Avrupa Birliği üyeliğimizin her iki tarafa da sağlayacağı ekonomik ve demokratik katkı yanında çok önemli başka faydalar da bulunuyor. Esasen Avrupa üyelerinde yaşayan yaklaşık 6 milyon Türkiye kökenli insanımızla biz zaten şu anda Avrupa Birliği içinde aktif olarak yer alıyoruz. Türkiye'nin tam üyeliği yarım kalan bu sürecin tamamlanması anlamına gelecektir. Bizim Avrupa Birliği ile tek ortak yanımız elbette oradaki vatandaşlarımız, insanlarımız değil. Bugün Avrupa kültürü, Avrupa medeniyeti, Avrupa tarihine baktığınızda o tarih, kültür ve medeniyetin köklerinin bizim topraklarımızda olduğunu görürsünüz. İznik'ten Bergama'ya, Efes'ten Truva'ya kadar Avrupa'yı şekillendiren nice tarihi hadisenin bu topraklarda cereyan ettiğini görürsünüz. Avrupa kültüründe önemli yeri olan pek çok isim, Herodot gibi, Homeros gibi Avrupa medeniyetinin mimarları bizim şu topraklarımızda yaşamış ve iz bırakmıştır. Bu örnekleri artırmak, çeşitlendirmek mümkün. Türkiye ile Avrupa'nın tarihi iç içe geçmiştir. Avrupa'nın tarihi bu topraklarda şekillenmişken burayı Avrupa sınırları dışında tutmak akla ve mantığa olduğu kadar tarihi gerçeklere de tamamen terstir.
Esasen küreselleşme süreci yanında gerçek anlamda fiziki sınırları da artık ortadan kaldırıyoruz. Dün Cumhuriyetimizin kuruluşunun 90. yıl dönümünde açtığımız Marmaray'la denizin altından kıtaları birleştirdik. Tweetler atıyorlar. Ecdadımız gemileri karadan yürüttü diye. Şimdi de evet, iktidarımız denizin altından vagonları yürütüyor. Boğaz'daki iki köprüyle deniz üzerinden kıtaları zaten birleştirmiştik. Şimdi inşaatı devam eden üçüncü köprüyle fiziki sınırları bir kez daha ortadan kaldıracağız. Boğaz'a inşa ettiğimiz bir başka tüp geçitle karayolu aracılığıyla da iki kıtayı biraz daha birbirine yakınlaştırmış olacağız. Tarihimiz bu kadar iç içe geçmişken, fiziken sınırlar her gün biraz daha fazla ortadan kalkarken zihinlerdeki sınırların halen devam ediyor olması açıkçası bir garabettir. Dün Japon Başbakanı güzel bir şey söyledi. Enteresan konuşmada. Herhalde dedi bundan sonra şunu da yaparız. Ne dedi? Yani Tokyo, Pekin, İstanbul, Londra arasını birbirine bağlarız dedi. Mesele bu. Bak demek ki oluyor. Her zaman bir lafım var. Yol medeniyettir diye. Biliyorsunuz yol kesmek tehlikeli bir şey. Değil mi? O tehlikeli bir şey. Yol açacağız, yol. Hem gönüllere yol açacağız, hem de fiziki yolları açacağız. Biz bunu yapıyoruz. İşte Cumhuriyet tarihimizin 79 senesinde 6100 kilometre bölünmüş yol yapıldı. Biz şu 11 senede evet 17.000 kilometre bölünmüş yol yaptık. Farkımız bu. Biz sorunlarımızı çözerek geliştikçe, büyüdükçe, ekonomide ve demokraside hedeflerimize uygun adımlar atmaya devam ettikçe Avrupa'daki bu ayrımcı zihniyetin de üstesinden geleceğimize inanıyorum. Bunun için durmadan, duraksamadan, kararlılıkla hedeflerimiz doğrultusunda yolumuza devam ediyoruz. Turizm için Bu fiziki mekanların çok önemli olduğuna inanıyorum. Bu fiziki mekanların yanında tabii ki otellerimizin çok önemli olduğuna inanıyorum. Ve biz hakikaten otelcilik hizmetlerinde Batı'yı asla aratmıyoruz. Birçok yerde biz Batı'yı aşmış vaziyetteyiz. Böyle bir konumdayız. Bu çerçevede turizm en iddialı olduğumuz, en avantajlı olduğumuz alanların başında geliyor. Geçtiğimiz yılın ilk 8 ayında 22 milyon olan ülkemize gelen turist sayısı bu yılın aynı döneminde hamdolsun 24 milyona çıktı. Geçtiğimiz yılın ilk 8 ayında 16 milyar dolar olan turizm gelirimiz bu yılın aynı döneminde 19 milyar dolara yükseldi. Bu rakamlarla Türkiye dünyada turizm gelirini en çok artıran 3. ülke konumunda bulunuyor. İnşallah kongre turizmi gibi yayla, sağlık ve kaplıca turizmi gibi yeni destinasyonları güçlendirerek önümüzdeki dönemde bu rakamları çok daha yukarıya çıkartacak, çok daha artıracağız. Dolayısıyla açılışını yaptığımız Efes Kongre Merkezi'nin bir kez daha ben hayırlı olmasını diliyorum. Tüm emeği geçen gerek bakan arkadaşlarımı, gerek TÜRSAB'ı huzurlarınızda kutluyorum. Mimarından mühendisine kadar, işçisine kadar tüm arkadaşlarımıza huzurlarınızda şahsım, milletim adına şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Bu heyecanı bizlerle paylaşan Kuşadası'nın güzel insanlarına, Aydın'ın güzel insanlarına, İzmir'in, Ege'nin güzel insanlarına sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Başbakanım, burada birkaç dakika kalmanızı istirham edebilir miyim? Çok teşekkür ederiz efendim konuşmanız için. Şimdi de Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bir fermanname takdim edilecek. Başaran Ulusoy, TÜRSAB Başkanı'nı, bakanlarımızı, eski bakanlarımızı da kürsüye davet etmek istiyorum. Sayın valilerimizi, sayın belediye başkanlarımızı, hanımefendiyi, değerli Sayın Emine Erdoğan hanımefendiyi, siz hanımefendiyi, milletvekillerimizi, bakanlarımızı, valilerimizi ve belediye başkanlarımızı kürsüye davet ediyorum. Lütfen buyurun efendim.